Erzurum denince akla gelen ilk lezzet tabii ki cağ kebabı. Cağ kebabını en iyi yapan yerlerden bir tanesi de Kongre Caddesi'ndeki Koç Kebap Salonu. Şimdi yanımda bu kebabın mucidi olduğunu öne süren Kemal Koç var. Kemal Bey, önce cağdan başlayalım. Cağ ne demek?
bin dokuz yüz seksen ikide bu kebabı ben çıkardığım zaman hiçbir ilde yoktu. Ben Tortumlu olduğum için meşhur Tortum kebabı cağlı, yani tabakta değil de şöyle cağlı, şişli.
Şişli.
E, müşteriler de cağ kebap, cağ kebap deyince ismi kaldı cağ kebap. Biz de tabelayı değiştirdik. Cağ kebap olarak kaldı ismi.
Yani bunun Tortum'dan çıkmadı da sen Tortumlu olduğun için mi?
Ben Tortumlu olduğum için ilk, evet, Tortumlu, bir de ilk defa ben çıkardığım için tabii ki ilçemin ismini verdim.
Aslı Tortumlu.
Tortum.
Peki bu doğuya da senden mi yayıldı?
Evet, bu bunu biz Türkiye'ye yaydık.
Sarıkamış'ta gördüm ben, Kars'ta gördüm.
Evet. Evet.
Hep bu taraftan gitme oraya.
Şimdi bu e, illerde yoktu. Hiçbir ilde yoktu da yalnız ilçelerde, beldelerde, köylerde, yani bu atalarımızın kebabı. Ama illerde yoktu. Biz ile tanıttık, Türkiye'ye tanıttık. Böyle devam ettik.
Peki hangi eti kullanıyorsunuz bunu?
Biz burada kuzu eti, e, koyun eti. Yani bunun içine sığır eti, kuyruk yağı, öyle bir et girmez.
Koyun eti. Ne yapıyorsunuz? Dinlendiriyor musunuz?
Tabii bir gün önceden dinlendiriyoruz. Buna soğan, biber, tuz, salamuraya yatırıyoruz. Hani çiğ köfte oluyor ya, daha kendi kendine pişiyor. Bizimki de gece salamuraya yatıyor ya, zaten biraz pişiyor. Ondan sonra sabahleyin de şişlere düzüyoruz.
Sonra ateşin içine, üstüne koyuyorsunuz.
Müşteriye sunuyoruz. Evet, evet.
Etleri oradan alıp sürekli sert ve sert akımla alta gelmek şartıyla budunu, kolunu, kaburgasını ve boşluğuna göre, sırasına göre yağların üst üste gelmemek şartıyla sırayla dizip bunu burada sıkıp ocağa atıyoruz. Kestim abi.
Hem orada pişiyor hem de sonra kesip bir daha pişiriyorsunuz.
Evet. Şimdi bunu böyle e, yüzü kızarıyor ya şeyde, kestiğimiz zaman bunun altı pek kızarmamış oluyor.
Ha.
Şimdi he, he, bunun altını koyup kızartıyoruz.
O, onu pişiriyor.
Fakat bunun bir de ismi de var, Tatari. Gelen müşteri der ki benim cağım Tatari.
Hı.
Yani böyle kestiğin zaman ateşe koymadan götüreceksin. O cağın ismi de Tatari cağ.
Tatar yani altı az pişmiş.
Tatari cağ. Piş, az pişmiş.
Ya hatta hiç pişmemiş gibi ben görüyorum orada, evet.
Ha, altı hiç pişmemiş. Üstü pişmiş, altı pişmemiş.
Peki e, günde kaç kilo et yiyorlar?
Bizim burada yüz elli kilodan üç yüz, üç yüz elli, dört yüze kadar çıkar.
Kebap mevsimine göre değişiyor.
Mevsimine göre değişir. Yazın daha çok olur. Gruplar gelir yazın, turistler gelir, ne bileyim.
Gördün mü duvarlarda e, bir sürü ünlünün fotoğrafı var.
Evet.
E, gelen her gelen e, zannediyorum buraya bir kere uğruyor, uğramadan geçmiyor.
Evet, şimdi şöyle, başka bir yerde olmadığı için gelen diyelim sanatçılar, vekiller ve diyelim bakanlar bizim yere gelirdi. Rahmetli Barış Manço geldiği zaman onu getiren arkadaş dedi ki gelenlerin dedi fotoğraflarını çekin, bu ünlüleri buraya asın. Biz şimdi baştan yani bu işi yapsaydık gelen ünlüleri zaten buralarda yer kalmazdı. Ondan sonra başladık biz böyle ünlülerin resimlerini asmaya.
Sen artık ocağın başından ayrıldın.
Ayrıldım, ayrıldım.
Kasanın başına geçtin.
<laughs> İhtiyarladık ya, kasayla bazı.
<laughs>
<laughs> Evet, evet.
Yetiştirdiğin e, ustalar e, şey yapıyor.
Evet, ustalarımız emekli oldu zaten. üç dört tanesi emekli oldu.
Bir et böylesine lezzetli hale getirilebilir.
Hadi Kemal Bey, Allah'a ısmarladık.
Güle güle efendim. Güle güle efendim.
Teşekkür ederiz.
Güle güle efendim.
Elinize sağlık. Sağ olun.